Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Fiyatlarda indirim istiyorsanız videoya başlamadan önce hemen videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Evet, ilk ürünümüz kavurma tavası 32 cm, fiyatı 100 lira. 12 parça kahve fincan seti, fiyatı 200 lira. Kek kalıbı kırmızı 26 cm, fiyatı 80 lira. Mermer desenli oval kaydırmaz tepsi, fiyatı 60 lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Ekmek sepeti, fiyatı 80 lira. Dijital mutfak tartısı, fiyatı 170 lira. Arnica mini saç kurutma makinesi, fiyatı 180 lira. Sinbo narenciye sıkacağı, fiyatı 150 lira. Baskılı renkli puf, fiyatı 240 lira. Yuvarlak tepsi sehpa, fiyatı 210 lira. Zigon sehpa, fiyatı 300 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ayakkabı rampası, fiyatı 10 lira. Torbalı pazar arabası, fiyatı 170 lira. 4 bölmeli organizer kutu, fiyatı 30 lira. Tezgah üstü maki çöp kovası 6 litre, fiyatı 50 lira. Üçlü hayvan baskılı kutu, fiyatı 100 lira. Saklama kabı, fiyatı 10 lira. Süet dokulu masa örtüsü, fiyatı 100 lira. Seksek desen çocuk halısı 120'ye 170 cm boyutlarında, fiyatı 300 lira. Çizgili mutfak önlüğü, fiyatı 20 lira. Dekoratif deniz kabukları, fiyatı 35 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim sizlere. Dekoratif duvar saati 68 cm, fiyatı 120 lira. Taş saksılı yapay çiçek, fiyatı 50 lira. Masajlı ve vantuzlu banyo duş kaydırması, fiyatı 60 lira. Tripod ayaklı makyaj aynası, fiyatı 60 lira. Cam sıvı sabunluk, fiyatı 30 lira. Hayvan figürlü banyo kaydırması, fiyatı 65 lira. Katlı kurabiyelik, fiyatı 75 lira. Çelik makarna süzgeci 26 cm, fiyatı 100 lira. Tel, tek katlı bulaşıklık, fiyatı 110 lira. Bambu 12 parça çay seti, fiyatı 120 lira. Döküm gülen yüz krep tavası 27 cm, fiyatı 110 lira. Renkli 500 ml termos, fiyatı 140 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Portatif manuel meyve sıkacağı, fiyatı 130 lira.
Kili süngerli sıvı sabunluk, fiyatı 100 lira. 6 parça bıçak seti, fiyatı 90 lira. Metal baskılı tepsi, fiyatı 80 lira. Çift camlı bardak 300 ml, fiyatı 50 lira. Paşabahçe altılı bardak 380 ml, fiyatı 95 lira. Arnica el mikseri, fiyatı 250 lira. Sinbo kahve öğütücüsü, fiyatı 240 lira. Simfer midi fırın 42 litre, fiyatı 1150 lira. Spor dikişli nubuk puf, fiyatı 250 lira. Babi bebek yatağı 80'e 130 cm, fiyatı 400 lira. Kuştüyü sünger katlanır yatak 90'a 190 cm, fiyatı 1200 lira. Çift kişilik hamak, fiyatı 80 lira. Renkli valiz kılıfı orta boy, fiyatı 60 lira. Katlanır metal tabure, fiyatı 40 lira. Faraşlı fırça seti, fiyatı 20 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Mavi %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Lav altılı kase, 70 lira. 6 kişilik kahve fincanı takımı, 200 lira. Lava döküm ızgara tavası, 230 lira. Silikon, ölçülü, çok amaçlı, hamur matı, 40 lira. Dörtlü su bardağı seti, 30 lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın, indirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Makyaj organizer ve fırçalık, çok amaçlı düzenleyici, 30 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve 2 adet yastık kılıfı, 100 lira. Üçlü duvar rafı, 120 lira. Dirsekli balkon kurutmalık, 130 lira. Yeşil yemek takımı, 12 parça, 4 kişilik, 350 lira. Zigon sehpa, 250 lira. Yıkanabilir kaymaz taban yolluk, 50 lira. Altılı, antibakteriyel el ve yüz havlusu, 120 lira. 6 parça aile banyo bornoz seti, 300 lira. 12 adet, bambu saplı, tereyağı ve reçel bıçağı, 55 lira. Pirinç süzgeci, 10 lira. 9 parça tencere seti, 850 lira. Karaca Türk kahve makinesi, 400 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Xiaomi Wi-Fi sinyal genişletici, 300 lira.
Deri kulplu 3 bölmeli organizer, 45 lira. Su geçirmez, mini bluetooth duş hoparlörü, 40 lira. Su geçirmez, fermuarlı, laptop çantası, 85 lira. Kumtel, beyaz renk, cam dokunmatik ankastre set, 4000 lira. Granit ikili tencere seti, 300 lira. Limon rendesi, 10 lira. Közmatik, 20 lira. Döküm kek kalıbı 24 cm, 150 lira. Üçlü saklama kabı seti, 100 lira. Döküm gözleme tavası, 200 lira. Paşabahçe üçlü sunum karafı, 65 lira. Bıçak bileme aleti, 20 lira. Papilla üçlü 18, 22 ve 26 cm desenli tava seti, 200 lira. Hasır bambu damacana kılıfı, 40 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Korkmaz üçlü cezve takımı, 200 lira. Toprak fincan seti altılı set, 90 lira. Sinbo ızgara döküm tava, 160 lira. Kumtel elektrikli setüstü ocak, 350 lira. Korkmaz toskolik siyah tost makinesi, 950 lira. Yanmaz yapışmaz, süzgeçli emaye kızartma tenceresi, 80 lira. Keramika çiçek bahçesi pasta tabağı 6 adet, 140 lira. Ananas pipetli suluk, 10 lira. Çubuklu dondurma yapma kalıbı, 15 lira. Emsan döküm kek kalıbı, 200 lira. Saç kavurma ve gözleme tavası 32 cm, 40 lira. 9 parça vakum kapaklı saklama kabı, 160 lira. Kütahya porselen, zümrüt 84 parça altın fileli yemek takımı, 1700 lira. Mermer dokulu kavanoz, 35 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dekoratif, plastik, cam bombeli mutfak duvar saati, 80 lira. Ahşap 28 santim çiçeklik saksı standı, 20 lira. Minderli katlanabilir masa sandalye seti, 1000 lira. 3 kişilik bahçe ve balkon salıncağı, 2500 lira. Katlanır bahçe masası, 120 lira.
3 adet büyük boy kapaklı buzdolabı organizeri, 150 lira. Bambu saklama kutusu, 85 lira. Yuvarlak hasır sepet, 4 farklı boy banyo organizeri, 160 lira. Karaca çaydanlık takımı, 300 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Antibakteriyel silikon uçlu tuvalet fırçası, 35 lira. Metal saklama kabı, 40 lira. Baskılı jüt sepet, 25 lira. Paşabahçe borcam seti, 130 lira. İkili set, çekmece içi düzenleyici, kaşıklık ve kepçelik, 120 lira. 4 boy bambu kaşık, 25 lira. Emsan 6 parça bıçak seti, 250 lira. 9'lu saklama kabı, büyük set, 180 lira. Balkon çamaşır kurutma askılığı ve çamaşır ipi, 95 lira. 4 katlı banyo raf ünitesi, 70 lira. Paslanmaz krom, 3 katlı banyo köşe rafı, 55 lira. 3 ayaklı, kumaş başlıklı, lambader, 135 lira. 5 bıçaklı paslanmaz el rondosu, 50 lira. Ortopedik uyku yastığı, 170 lira. Cam kesme tahtası ve sunum tablası, 70 lira. Beyaz halka vazo ikili, 60 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ütü masası, 400 lira. Paslanmaz çelik rende, 65 lira. 2 katlı çok amaçlı organizer, 120 lira. Üçlü set, katlanır çamaşır sepeti, katlanabilir akordeon su kovası, maşrafa, 180 lira. Lastikli penye pamuklu çarşaf, 70 lira. 40 litre kapasiteli, pedallı plastik çöp kovası, 150 lira. Şafır üçlü gri kek kalıbı seti, 150 lira. Üçlü, standlı, kaşıklı, baharatlık seti, 45 lira. Kalın borulu, mandal sepetli, çamaşır kurutmalık, 200 lira. 16 parça servis sunum seti, 160 lira. 4 parça banyo seti, 110 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve takımı, 85 lira. Çok amaçlı ahşap düzenleyici, 30 lira. İkili, leke tutmaz kumaş, mutfak önlüğü, 40 lira. Tek kişilik silikonize yorgan, 90 lira. Lav 6 parça tatlı servis kadehi, 70 lira. Şafır yanmaz yapışmaz, 2 parça granit döküm tava seti, 200 lira. Erişte ve makarna yapma, kesme makinesi, 180 lira. Nehir, 5 parça kepçe ve kevgir takımı, 170 lira. Ahşap ayaklı boy aynası, 250 lira. Kili, ahşap kulplu, 51 cm metal tepsi, 150 lira. Çift kişilik çarşaf seti, %100 pamuk, 160 lira. Seramik saksı, 12 santim boyutunda ve üçlü bir ürün, üçlü set fiyatı 70 lira. İkili, yuvarlak ve desenli borcam, 100 lira.
6 litre indüksiyon tabanlı, düdüklü tencere seti, 800 lira.
Melamin kapaklı dörtlü kahvaltılık, fiyatı 70 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.